Çocuklar merhaba. Bir önceki videomuzda bahsettiğim gibi bugün sizlerle şimdi dün gördüğümüz çıkarma işleminde eksileni bulmayla ilgili problemler çözeceğiz. İlk problemimize bakıyoruz. Siz artık biliyorsunuz ne yapacağız? Problemi defterimize yazıyoruz ve çözmeye çalışıyoruz. Ardından videoyu devam ettiriyoruz. Her problem için bunu uygulamanızı istiyorum. Şimdi ilk problemimizde hangi sayıdan on çıkarırsam otuz dört kalır? Neydi? Çıkarma işleminin elemanları vardı. Bunlar neydi? Eksilen, çıkan ve kalan. Şimdi bu durumda hangi sayıdan on çıkarırsam, on çıkarırsam dediğime göre on çıkan, otuz dört kalır dediğine göre de otuz dört kalan olması gerekiyor. O zaman bir çıkarma işlemim var. Neyi bilmiyorum? Eksileni bilmiyorum. Eksilen yerine hemen şu kutucuğumuzu çizelim. Çıkan ondu. Çıkan yerine on yazıyorum. Kalan otuz dörttü. Kalan yerine de otuz dört yazıyorum. Bakın işlemimiz aslında bu. Dün gördüğümüz gibi verilmeyen eksileni nasıl buluyorduk? Verilmeyen eksileni bulmak için kalan ve çıkanı topluyorduk. O zaman otuz dört ve onu topluyorum. İşleme sağdan başlıyorum. dört ile sıfırı toplarsam dört, üç ile biri toplarsam dört. O zaman kırk dörtten on çıkarırsam otuz dört kalırmış diyorum. Şimdi ikinci problemimize geçelim. İkinci problemimize yine siz videoyu durduruyorsunuz biliyorsunuz. Her problemde bunu söylemeyeceğim artık. Kumbaramdaki paranın sekiz lirasını harcayınca yirmi bir liram kaldı. Paramı harcamadan önce ne kadar param vardı? Çocuklar yine bir çıkarma işlemi var burada. Bir azalma var değil mi? Para harcanıyor ve para azalıyor. Kalan bir para var. Kalan para ne kadar? yirmi bir liram kaldı. Harcanan para ne kadar? sekiz lira harcandı. Belli bir miktar para var ve bu paradan sekiz lira çıkarılıyor ve tekrar bir miktarı kalıyor. O zaman çıkarma işleminde yine elemanları yerine yazalım. Elemanları bu kez yazarak yapalım. Şöyle önce bir eksilenimiz vardı en üstte. Sonra çıkanımız vardı. Sonra çıkarma çizgisi ve kalan. Şimdi burada bu soruda eksileni biliyor muyum? Hayır. Eksilen yerine kutucuk yapalım. Çıkanı biliyor muyum? Azalan sekiz lira.
sekiz yazdım. Kalanı biliyor muyum? yirmi bir liram kaldı demiş. O zaman yirmi bir de buraya yazdım. Şimdi yine durum eksileni verilmemiş çıkarma işlemine döndü. Eksileni bulmak için çıkan ve kalanı topluyordum. yirmi bir ve sekizi topluyorum. bir, sekiz daha dokuz. ikiyi de aşağıya yazıyorum hiç altında sayı olmadığı için ve sekiz lira harcamadan önce yirmi dokuz lira parası varmış diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda diyor ki sınıftaki öğrencilerin on üç tanesi yemekhaneye gidince sınıfta on iki öğrenci kalıyor. Buna göre bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? on üç tane giden öğrenci var. Sınıfta yine şöyle yazdığım zaman eksilenimiz var. Bir çıkarma işlemi söz konusu, burada azalma var çünkü. Eksilen, çıkan, şöyle çıkarma çizgisini de çizelim ve kalanımız var. Burada eksileni biliyor muyum? Sınıfta önce kaç öğrenci vardı bilmiyorum. O yüzden onun yerine kutucuk çizdim. Çıkan, yemekhaneye giden kaç öğrenci var? on üç öğrenci var. O zaman çıkan on üçtür. Kalan, sınıfta kalan kaç öğrenci var? on iki. Peki bize neyi soruyor? Sınıfta herkes yemekhaneye gitmeden önce kaç öğrenci vardı? Yani eksileni. Yani eksileni bulmak için ne yapıyorduk? on üç ile on ikiyi çıkan ve kalanı topluyoruz. Sağ taraftan işleme başlıyoruz. üç, iki daha beş, bir, bir daha iki. Demek ki yirmi beş öğrenci varmış herkes yemekhaneye gitmeden önce. Gelelim dördüncü problemimize. Bir otobüs yirmi beş yolcunun onunu ilk durakta, beşini de ikinci durakta indiriyor. Bu iki durakta otobüse binen yolcu olmuyor. Son durumda otobüsün yolcu sayısı kaçtır? Çocuklar, otobüsün yolcu sayısı artmış mı azalmış mı? İlk durakta beş, e, on yolcu ilk durakta iniyor. beş yolcu da ikinci durakta iniyor. Hep inen var. Bu iki durakta da otobüse binen yolcu olmuyor. O zaman otobüsteki yolcu sayısı hep azalmış. Peki kaç kez azalmış? Bir dura-, birinci durakta ve ikinci durakta azalmış. O zaman iki kez azalmış. O zaman iki kez çıkarma işlemi yapacağız. yirmi beş yolcunun onunu önce çıkaracağız. Son durumda kalan yolcu sayısını soruyor bize. Kalan soruyor. Kalan soruyorsa çıkarma işlemi yapardık.
yirmi beşten ilk önce giden on yolcuyu çıkarıyorum. beşten sıfır çıkarsa beş kalır. ikiden bir çıkarsa bir kalır. İlk durakta on beş yolcu var. Peki ikinci durakta da beş yolcu iniyordu. Şu kalan on beş yolcudan da beş yolcuyu daha çıkarıyorum. beşten beş çıkarırsam sıfır. birin altında hiç rakam olmadığı için işleme bu şekilde devam ediyor aşağı inerek ve on yolcu kalır diyoruz. Çocuklar, problemleri çözdüğünüz ve dersi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Görüşürüz.